Hocam ben hiç haram yemedim ki. Hocam hep bildim bileli namaz kıldım, ibadet ettim, Allah yolunda hizmet ettim ama yine var. Demek ki hizmetlerine benlik bulaştırdı. Kibir bulaştırdı. Senin yapmış olduğun hizmetler, senin olmuş kılmış olduğun namaz, ibadet de hata değil. Hatasız amel ve ibadet kimse edemez. Dört dörtlük ibadet eden yoktur. Sen amel ettin, ibadet ettin, helal yedin. Ben helal kazanıyorum bilen diye benlik yapmışsın demektir. Yani kazandığın helali benlik yapıp dile getirmişsin demek. Kıldığın namazı, yapmış olduğun zikri dile getirmişsin demektir. Eğer bir kişi derse ki ben beş vakit namazımı kılıyorum, namaz kılmayana karşı. Namazda gizlilik yoktur. Bir Müslüman la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen bir kişi beş vakit namazını kılacak. Bunda gösteriş riya yok. Ya hocam gösteriş ve riya nasıl olmaz? Şöyle olmaz. Sen namaz kılabilirsin. Kılacaksın. Müslüman namaz kılar. Namaz kılmakla övülmez. Çünkü Müslümanın kılma, namaz kılması görevidir. Lakin insanların içinde kıldığınla Allah-u Teala'yla baş başa kaldığın zamanki kıldığın namaz aynıysa o namazda riya yoktur. Ama sen insanlar beni görüyor diye ona göre hareket edip ona göre namaz kılarsan, Allah-u Teala'yla baş başa kaldığın zaman öyle namaz kılmıyorsan onda riya vardır. Ben helal kazanıyorum, helal yiyorum, içiyorum. Bak adama ya, adam işte şöyle kazanıyor, böyle kazanıyor. Biz işte böyle helal, hepimiz yapıyoruz. Allah bizi affetsin. İşte biz bu kadar uğraşıyoruz, helal kazanıyoruz. Bak adam iki günde zengin oldu. İşte haramdan kazandı, zengin oldu deyip de kendi kazandığı helal överse onda da riya vardır. Çünkü Allah-u Teala dilemedikten sonra daldan bir yaprak düşmediği gibi Allah-u Teala sana helal yemeği nasip etmediyse her şey nasip ve rızıklandır. Sana helal yemeği nasip etmediyse yiyemezsin. Helal yemeği nasip ettiyse sadece senin burada bir övüncün yoktur. Sadece şükrün olması gerekmektedir. Allah'ıma şükürler olsun ki Allah bizi de böyle edebilirdi. Allah bize bu yolu nasip eyledi, bu namazı nasip eyledi, zikri nasip eyledi, helal yemeği nasip eyledi. Rabbime şükürler olsun. Ne kadar şükretsem azdır deyip Allah'a şükrünü arttırması, Allah'a tevekkülü arttırması, Allah Celle Celaluhu sevgisini ve muhabbetini arttırması önemlidir ve böyle yapması gerekir. Eğer bunu yapmayıp da kendini biriyle helal kazancıyla kıldığı namazdan, yaptığı zikirle, bıraktığı sakalla, giydiği takkeyle, giydiği sarıkla, elbiseyle birbirleriyle kendini kıyaslayıp da kendini üstün görürse Allah'a o ilim, o amel, o ibadet, o hayır ulaşmaz. Allah'a ulaşmayan amel, ibadet ve zikir Benlik ve kibir olduğu için Allah-u Teala ayeti kerimesinde ne diyor? Benlik sadece banadır. Ben yaparım. Benim bir şey. O bilen bunu dediği halde, Allah-u Teala bilen bunu dediği halde birçok ayetinde biz deyip de ben demekten sakındıysa, bizlerin dilde ben demeyip de halinde hareketinde yaptığı amelde övünç ve kazanç sağlaması, kazanç sağladığını düşünmesi, amelinin kayıtsız şartsız kabul olduğunu düşünmesi, o kişinin gizli kibir dediğimiz, gizli şirk dediğimiz, işte buna tek engel tasavvuftur ve meşayihin sopasıdır. Ondan dolayı sen ne kadar amel ve ibadet yaparsan bunlar çocuklarına yansımıyorsa ve çocuklarında bunun cemali celali, hayrı ve ahlakı edebi geçmiyorsa yaptıklarında bir eksiklik vardır. Eksiklik de kıldığın namazda değil, yaptığın zikir tanesinde değil, onları gizli şirklerden koruyamamandandır. Allah muhafaza. Bir insana sıkıntı geliyor, dert geliyorsa ya da çoluk çocuğunda bir hata varsa kendini kenara çeksin. Hatta saatlerce Allah'a ağlasın, yalvarsın, Allah-u Teala'dan af dilesin, evlatları için iman, İslam, şeriat istesin, huzur istesin, ana babaya itaat, dinine hizmet, tarikatına bağlılık istesin. Eğer bir anne baba bunu istemiyorsa, bir anne baba da bunun üzerinde durmuyorsa, o anne baba gerçekten o evlatlarını seviyor değil, nefsi seviyordur. Nefsi sevilen her şeyden de insanlar zarar görür, hata görür, yanlış görür, derdi olur, çilesi olur.